İstanbul Esenler'de bir veli öğretmenleri şikayet etti CİMER'e. CİMER'e şikayet konusu şuydu efendim. Öğretmenlerin kılık kıyafeti. Bazı öğretmenlerin giydiği işte kılık kıyafetle ilgili. Bir de sınıflarda kız öğrencilerle erkek öğrencilerin bir arada oturması. Veli CİMER'e karma eğitim şikayetinde bulundu efendim. Ve bu şikayet üzerine Esenler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü öğretmenlere uyarı yazısı gönderdi.
Öğrenciler kızlı erkekli oturuyor, kadın öğretmenler kot pantolonla okula geliyor. Bir velinin CİMER'e şikayet gerekçesiydi bunlar. İstanbul Esenler'deki ortaokulda eğitim gören bir öğrencinin velisi Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne yazı yazdı. Öğretmenlerin kıyafetlerinden ve öğrencilerin kızlı erkekli oturmalarından rahatsız olduğunu belirtti.
Okullardaki öğrenci yönetmelikleri kılık kıyafetlerini anladık da neden öğretmenlerin belirli bir kılık kıyafetleri yok? Kimisi kot pantolonuyla, kimisi daracık taytla, kimisi mini etekle okula geliyor. Ve kızlı erkekli hep beraber aynı sıralarda oturuluyormuş. Ben ta doksanlı yıllarda okudum. Ben böyle bir şey görmedim.
Şikayetin devamında bu eğitim sistemini istemediğini yazdı. Bir de tehditte bulundu. Ortaokuldan sonra çocuklarının eğitimine son vereceğini söyledi. Velinin şikayeti üzerine Esenler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü harekete geçti. Şube Müdürü Ramazan Yılmaz'ın imzasıyla dört Kasım'da bölgedeki bütün okullara yazı gönderildi. Velinin şikayetinin de yer aldığı yazıda şube müdürü, konu hakkında okulunuzun tüm öğretmenlerine gerekli uyarıların yapılması hususunda gereğini rica ederim dedi. Eğitim İş Sendikası uyarı yazısına tepki gösterdi.
Türkiye Cumhuriyeti'nde zorunlu eğitim vardır ve tehdit ettiğiniz üzere çocuğunuzu bundan mahrum ederseniz yasal yaptırımlara tabi olacaksınız diye cevap vermesi gereken Esenler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü dönüp ilçedeki tüm okul yöneticilerine bu şikayeti içeren bir resmi yazı yollayarak öğretmenlerinizi uyarın diyor. Böyle bir zihniyetin milli eğitim sistemimizin yönetim katmanında hakim olması gerçekten kahredici.